Merhaba, Aliye Kılıç ben. Bugün Erdemli Ayaş bölgesi Boğaziçi Life projesindeyiz. Projemiz ortalama iki dönüm üzerine kurulu, tek blok on dört katlı bir artı bir dairelerden oluşmaktadır. Ayrıca site içerisinde çocuk yüzme havuzu, açık yüzme havuzu, araçlar için otopark, kamelya, barbekü alanı bulunmaktadır. Buradaki dairemiz güney doğu batı cephesinde yer alıp bir artı bir full deniz manzaralı. Her adımda bizi takipte kalın. İyi seyirler.
Now, sigue el ritmo, I'll show you how. Fuego en el aire, burning high. Feel the heat bajo el sky. Baila, baila, sin parar. Shake your body, shine like star. Baila, baila, en el mar. Keep it going, no queda igual.